İşte Bumblebee'nin kafesine geldim. Merhaba.
Oh, hoş geldin Jedi. Ne istersin?
Biz birazdan süper kahramanları olarak burada bayağı bir kalabalık olacağız. Bize böyle tatlı bir şeyler yapar mısın? Ama soğuk olsun.
Soğuk ve tatlı bir şeyler. Tamam ben hallediyorum. İşte onlar için yapacağım set burada. Bununla onlara soğuk, güzel, harika kurabiyeler hazırlayacağım. Sen daha gitmedin mi?
Gidiyorum. Bu arada benim adım Jedi değil. Stormtrooper.
Aa, uh-oh. Pardon dostum, üzgünüm. Ses kartım karışmış ondan. Neyse. Şimdi şu seti açalım. Bu setteki bu kalıpları kullanarak kurabiyeler yapacağım ve bu kurabiyeleri de bu kardan adam soğutacak. Kurabiye hamurlarını alalım. Hadi bakalım kardan adam, yap şu kurabiyeleri. Kurabiye pişerken şimdi bu kalıpla bir kurabiye daha yapalım. Oh, o kurabiye pişti. Onu alalım. Şimdi diğer kurabiyeyi pişirelim. Bunlar kalabalık geleceklerini söylediler. Onlar için yeni seti açalım. Büyük servis tabakları, küçük fincan altlıkları, tatlı tabakları ortadaki. Çatal ve bıçaklar da alalım.
Yanında motor yağı demlemesi iyi gider bence. O kurabiye de hazır olmuş. Fincanlar. Şeker yerine civata kabı. Ve karıştırmak için kaşıklar. Kurabiyeleri tabaklara koyalım. Gelmek üzeredirler.
İşte geldik arkadaşlar. Bumblebee, her şey hazır mı?
Hazır. Oturun. Oo, Star Wars ekibi hoş geldiniz. Motor yağlarınız hemen geliyor. İsterseniz motor yağların yanına biraz benzin de katabilirsiniz. Jet yakıtıdır ha.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, toplantıyı başlatıyorum. Andromeda galaksisinde bilinmeyen bir cisim keşfettik. Bununla ilgili olarak nasıl bir aksiyon alacağımızı önce sizinle konuşmam gerekiyor. Savaşalım mı yoksa araştıralım mı? Bence savaşalım.
Bence araştıralım. Bu konu beni de ilgilendiriyor. Sorarsanız bence de araştırmalısınız.
Tamam, gayet adil bir toplantı oldu. O halde 2'ye 1 oy ile araştırmaya karar verilmiştir.